Uzun bir aradan sonra herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Gerçekten 2 aydan beri video atmadığım için videonun girişini nasıl yapacağımı inanın hiç bilmiyorum. Ve video atmadığım için de özür dilerim hepinizden. Kanalda videosuz kaldı, kusura bakmayın. Bugün kanalın asıl amacı ve 2 aydır yaklaşık olarak neden video atmadığımı sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve kanala abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı, tavsiyelerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Direkt konuya gireyim ben sizlere. Arkadaşlar şöyle. Neden video atmadım? İşe başladım. Şehir değiştirdim. Videonun girişini yapar yapmaz da çevirim olmaz be abicim. Radar kontrolü varmış. Umarım radara girmemişizdir. Neyse biz konumuza dönelim arkadaşlar. Neden video atmadım? Dediğim gibi işe başladım. Şehir değiştirdim. Balıkesirliyim normalde, bildiğiniz üzere ilk videolarımda takip ediyorsanız, gördüyseniz, duyduysanız, izlediyseniz. İzmir'e taşındım. İzmir'de kuryelik işine başladım. Hepinizin çok iyi bildiği bir popüler kurye sektörü. Getir'de çalışıyorum. Sevdiğimi getir falan. Şimdi hepiniz yorumlarda. Getiremem kardeşim çünkü bende de yok. Gelecek olsa kendisi gelirdi zaten. O yüzden <laughs> şimdiden söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar inanın acayip derecede çok yoğun çalışıyorum. O yüzden taşınma sürecim, arabamla eşyalarımı götür getir, onu yap bunu yap. Ve ilk 2 hafta hiç izin kullanamadım. Sonra izin kullandım. Ailemin yanına gittim geldim. Bir günlük izinlerde motosikleti bile süremedim arkadaşlar. Kilometresi bile hiç artmadı. Hani en sonki videomda 8000 mi neydi? 8350 olmuş yani. O, siz düşünün. Şöyle kanalın amacı, yani bu kanalı kurmamın amacı bu işe başlamama sebep oldu arkadaşlar. Çünkü para. Evet. Para önemli bir unsur. Biliyorsunuz ki parasız hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden para kazanmak için bu işe başladım. Kanalın amacına gelecek olursak abi, kanalın amacı Türkiye'yi gezmek. Sizinle birlikte.
İsterseniz Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Beraber gezebiliriz. Yani yanımda grup halinde. Zaten ben şöyle kuzenimle gezeceğiz. Ben de yaşıt bir kuzenim var. Onun da motosiklet alacak. O da benimle bir işe başladı sayılır. Motosikleti aldıktan sonra beraber gezeceğiz. Eğer ki R25'i satarsam Enduro güzel bir büyük motosiklet alacağım. TRK 502 falan olabilir. Örnek veriyorum sadece. Satmazsam CBF 150 veya Pulsar. Pulsar'la gezeceğim. Öyle, amacımız bu. 81 ilin 81'ini de gezeceğiz. İsterseniz yanımda olabilirsiniz, grup halinde gezebilirsiniz. İsterseniz kanala abone olup videoları izleyerek destek olabilirsiniz. Yani her gittiğim ilde de beni takip eden bir izleyicim, bir kardeşimiz, bir abimiz varsa yanına uğrayabilirim. Görüşebiliriz. Bu arada İzmir'e taşındığım için İzmir'de olan izleyicim varsa onunla da görüşebiliriz. Motosikleti varsa gezebiliriz. Yok ise bir şeyler içeriz. Anladınız mı? O yüzden bugün 5 dakikalık bir video çekeyim dedim. Böyle yani amacım bu. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.